Merhaba arkadaşlar, ben Emrah. Bugün sizlerle Boom Beach'te köy incelemeleri yapacağız. Şuraya girelim. Arkadaşlar, şurada arkadaşıma bakalım. Gördüğünüz gibi okçuların şeyleri biraz düşük seviyeleri. Eleven'e göre düşük. Şu K G şuraları falan alsa iyi olurdu. Aralarında şunların boşluk falan bıraksaydı daha iyi vurabilirlerdi. Mesela bir okçuyu şuraya, diğerini buraya. İkisini de öne alabilirdi. Ondan sonra Yaşar arkadaşımı inceleyeyim. O da daha yeni başlamış. Ya bunları filan öne alsaydı, savunmaları da şuraları filan alsaydı, ikisini de ayrı yerlere koysaydı daha rahat alabilirdi. Onlar aralarında gelene kadar vururlardı. Bu arkadaşımı inceleyeyim. Evet, bu arkadaşın köyü de güzel. Şuradaki havan topunu buraya alsaydı daha rahat olabilirdi. Bu arkadaşım. Hep dediğim oluyor arkadaşlar. Ee, siz Boom Beach oynuyorsanız bunları aralıkla koyacaksınız. Bu arkadaşım doğru yapmış. Şunu biraz daha öne alsaydı, bunun hedefinde bir yere, yani şuraları alsaydı daha rahat olabilirdi. Evet, Türkiye'de bakalım. Hmm. En son Deli Dolu'ya bakalım. Evet, bu adam ya beni biliyor ya. Dediğimi yapmış adam. Bunu buraya almış. Bunlarla da onları koruyor. Evet. Çekirgeye bakalım. İşte hangisi geldiyse artık. Evet, bu arkadaşın köyü de güzel. Bunu buraya almış. Şu makineleri biraz daha öne alsaydı daha rahat olabilirdi. Küreselden birine baktık. Ya bu, buna zaten diyecek laf yok. Adam iyi yapmış bize. Şunları toplayalım. Şuradan bir son birine daha bakalım. İşte böyle burayı yapmış. Bu arkadaşın köyü de iyi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Yani ilk bölümün olduğu için böyle kısa. Eğer sizin de köylerini, köylerinizi incelememizi istiyorsanız klanınızın adını yazın veya adınızı yazın. Biz arayalım ve sizi bulalım. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.